Günaydın. Neredeyiz? Arapgir'deyiz. Galiba Mehmet Ali Aydınlar buralıymış. Fenerbahçe Başkanı olan eski. Her yerde böyle Aydınlar ailesinin belli yaptırdığı binalar falan var.
Hayratlar var ya.
Onları gördüm. Allah razı olsun, bak adam doğduğu yere yatırım da yapmış, helal olsun. Biz ne yapıyoruz burada? Biz şimdi Kemaliye yoluna doğru gidiyoruz. Kemaliye'den gideceğimiz rotada Tunceli Munzur. Taş yolu bir geçelim, sonra Tunceli Munzur'a gidelim. Sonra Zeki abiyi Trabzon'a doğru uğurlayalım. Bizim de düğün çıktı. Ben de Karamürsel tarafına dönmek zorundayım. İstanbul'a doğru yola çıkacağım. Trabzon ahalisi, bir dahaki sefere yanınızda olacağız inşallah. Ben gelemiyorum ama bizden Zeki abi yarın öğleden sonra sizin oralarda olacak. Allah kısmet ederse. Görüşmek üzere. Zeki abi neredeyiz?
Kemaliye'ye doğru ilerliyoruz. Sanki uzayda uydunun üstüne oturduk da gidiyor gibiyiz.
Google Maps'ten sür.
Google Maps'ten <laughs> tepeden sürüyor, uzaydan sürüyor gibiyiz.
<laughs>
Vallahi.
Şöyle bakabilirsiniz.
Şu dağın, şu karşıki dağlar, tepelere çıkacağız abi.
Ya bildiğin uçurumun kenarlarından yine dimdik virajlar falan böyle. Bismillahirrahmanirrahim çeke çeke yürüdük. Geldik. <laughs> İndiğimiz yolu şöyle görebilirsiniz. Bunun bir bu kadar yukarısı var. Manzara bu şekilde. Ama efsane. Şiddetle tavsiye ediyorum. Yani her yeri yakından görmek lazım. Burası da öyle bir yer. Kemaliye'ye bekleriz. Burası var. Vay vay vay, süper. Süper. Nedir hikayesi? Susadın mı? Su var, akıyor mu? Ona bir bakalım. Bakalım. Ha, akıyor. İçelim hadi. O da olur. O zaman gölgeye getireyim. Ben sadece su içeceğiz diye. Var mı orada yer? Gel. Buraya girdim abi, girdim. Bak mis.
Kafanda ne koydun?
Yalnız su da o kadar az akıyor ki.
Soğuk mudur?
Hayır, çok soğuk beklentin olmasın.
Şimdi bakacağım.
Oo, o uçan kuş bir şahine benziyor. Ya da doğan. Yo. Abi iki tane kocaman bir şey uçuyor şurada. Şahin'den büyük sanki ya. Doğan'a benzettim ama. Kartal da olabilir. Bak şurada. Çok, çok uzaktalar.
Duruyor mu? Bak.
Yeşilliklerden döndüler arkaya. Tamam geçti.
Vadinin içine mi girdi?
Vadinin içine girdiler. Haydi o zaman.
Yani şey olursa, sizin için uygun olursa hani 10.000 liralık bisikleti burada kullanmak isterim.
Ya sağlam bir yağmur yağdırdığı anda hepimiz bitiyiz ya. Herhalde ne sandın ya? Paramparça olur. Burada ne köy kalır ne kasaba kalır. Şuraya ne insan kalmaz. Hepsi ölür. Aynen öyle. Kadraj var ya, efsane. Tam burası bak. Nefis. Takı ve hediyelik eşya butik. Neresi?
Başım sürme ya. Kafamı kaldırayım şöyle dağlar beni geçiyor. Yunanistan'da muhlama yediğimiz köyün adı nedir? Moskavas mı? Metsovo. Gidiyor.
Abi bak. Karşıda bir tünel var. Bak aynı o benzer aynı tünelin aynısını. 300 metre birkaç defa gidip geliriz. Nikeni çekeriz, seni çekeriz. Yavaş git, yavaş git abi. Yavaş git lan. Ha. Tamam, tamam. Gel. İçerinin kazdığı bu. Yoksa şuraya. Burası mı? Bu meşhur bir motosikletçi rotası biliyorsunuz. Kemaliye Taş Yolu ve Türkiye'de en çok bilinen, en çok da keyif veren. Nike'nin toprak performansını merak ediyoruz. İçerisi şahane bir vadi. Fırat'ın vadisindeyiz. Bu tünel biliyorsunuz elle açıldı. Tam 100 yıl sürmüş. İnsanlar 100 yıl boyunca buradan Erzincan'dan Sivas vilayetine geçiş için tünel kazmışlar elleriyle. Ve ruhları şad olsun bu emeği yapan insanlar için. Hele girelim bakayım nasıl bir yol bizi bekliyor.
Merhaba Adventure İstanbul takipçileri. Neredeyiz? Meşhur Kemaliye Taş Yolu. Burada yazıyor gördüğünüz gibi. Muhtemelen arka planda görüyorsunuz. Bizden önce bir takipçimiz sevgili Ali kardeşimiz Ali Işır buraya gelip küçük bir logomuzu yapıştırmıştı. Ben de daha büyüğünü getirip Adventure İstanbul imzasını Kemaliye Taş Yol'a yapıştırmış bulunuyorum. Evet, şimdi bu biliyorsunuz hikaye ben Zeki Hoca'dan öğrendim ama bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Bu tüneller elle açılmış. Yani kazma kürekle açmışlar. Herhangi bir iş makinesi kullanılarak açılmamış. Gezelim diye sizlere de tavsiye ediyoruz. Çok güzel, acayip serin bir ortam. Ben çok memnun oldum. <laughs> Bir süre burada takılabiliriz Zeki abi. Bay bay. Şimdi Zeki abi, gel.
Bir taklalık mesafede uzak duralım.
Solda kal yine. Şöyle dur. Alper koruma bu yer. Acemisiyiz, 300 kiloluk motorlarla gidiyoruz biz yani.
Ha? Uy. Uy. Çok güzel görünüyor. <laughs>
Niken'le Kemaliye Taş yolundayız. Karanlık Kanyon yolu burası aynı zamanda. Aşağıda Fırat var. Çok gerçekten ürkütücü, kameraya yansımayabilir ama ürkütücü bir yol. Niken nasıl bir tepki verdi? Bu stabilize yolda, bu zorlu yolda nasıl bir tepki verdi? Bununla buraya gelir mi? Evet. Yol arkadaşım Yıldıray bir GS 1250 Adventure kullanıyor. Sürüş anlamında kıyaslıyoruz. Mıcırlı, topraklı yolda Niken çift tekeri sayesinde daha stabildi. Kafanın dönmesi, motoru yatırır mıyım korkusu yoktu. Çünkü her ikisini de sürdüm hissiyat bakımından kıyaslayabilmek için. Peki dönüşte nasıldı? Yani kocaman bir ağırlık var, kafa var önde. Nasıl bir his veriyor deseniz, bu dar yolda ileri döndürürken, elimizle taşırken, manevra yaparken ki bize verdiği his, 3 çantalı yüklü GS Adventure'ın verdiği taşıma ağırlık yüküyle aynı.
Hozat'a doğru ilerliyoruz. Dedik ki <laughs> bulunduğumuz yüksekliği böyle bir herkes bir görsün. Müthiş. Müthiş reis. Efsane.
Şimdi abi, yani Türkiye enfes rotalar dolu. Enfes rotalar dolu.
Burası da onlardan biri.
Burada olan, yani yurt dışında da bir sürü rota yaptık, yapıyoruz ama Türkiye'deki rotaları bitirmeyi düşünmeden abi şuraya gideceğim, buraya gideceğim.
Yapmayalım diyoruz.
Yo, isteyen tabii ki yapsın ama bu bir kayıp yani, evet.
Buraları da görün diyelim o zaman. Haydi devam.
Sonuçta Türkçe gezebileceğin rotalar var ve
Olmaz mı abi, sen ne diyorsun?
Fırat'a bakar mısın? Değil.
Görüyorum.
Çok yakışıklı abi.
İnsanlar yüzyıllarca buradan sallarla bu tabii şeye gidiyor bu. Bu Fırat arkadaş.
Nereye?
Bağdat'a gidiyor.
Ha, Bağdat'a.
Tabii.
Oo.
Yani bir tane kamyon şamiyeliyle Bağdat'a gidebilirsin oradan yani.
<laughs> Binelim Şamriyel'e o zaman. Haydi. Haydi gel.
Hadi hoydi.
Benim meskenim dağlardır dağlar. Vuralım kendimizi dağlara.
Vuralım tabii abi. Düşün, Mecidiyeköy'de de olabilirdik şu anda trafiğin ortasında.
<laughs> Mecidiyeköy'de trafiğin ortasında. Allah korusun. <laughs> Devam ediyorum reis. Şurası Kemaliye galiba. <laughs> Hazır mıyız? Hadi bismillah. Evet, şu anda Çemişgezek yolu üzerindeyiz. Tunceli'ye doğru ilerliyoruz. Rakım olarak çok yüksek bir dağın tepesindeyiz. Şöyle size göstermek istiyorum. Aşağıda Fırat var. Burası hala Malatya'ya bağlı. Tunceli'ye geçmek üzereyiz. Fırat Nehri görünüyor gördüğünüz gibi dağların arasında. Köyler var ufak tefek, irili ufaklı. Bir de şurada <laughs> bir dağ var, Mars gibi. Evet, Profesör Doktor Faruk Durbin hayratıdır. Bir çeşme var. Allah razı olsun diyoruz kendisine.
Albayım, sosyal mesaj vermek istiyorum. 2000 kilometre yaptık bu mesajı verebilmek için. Allah sen şu vadiyi bir çeker misin abi ya?
Çekiyorum.
Burası evet.
Sen anlat abi, ben çekiyorum.
Çemişgezek yolu vadisi. Kemaliye ile Çemişgezek arasındaki rota. Bir kere vize istemiyor abi. Schengen'e gerek yok. Yengen vizesiyle gelebiliyorsun yani. Şuna bak abi. Öf öf öf. Şu Fırat'ın suyu akar. Serin midir derin midir? Ben onu hep karıştırıyorum.
Serindir abi.
Abi çok güzel ya. Enfes enfes enfes. Tunceli'ye doğru ilerliyoruz.
Derindir de olabilir bu arada, tam emin değilim ama. Evet, yolumuz bu. Şu karşıdan, şuradan geldik arkadaşlar.
İtalya'yı görüp Çemişgezek'i görmeyen arkadaşlarımız var.
Ha evet.
Tunceli bu ülkede arkadaşlar. Tunceli.
Tunceli'nin dağlarındayız.
Tunceli ülkemizde abi, görelim, gözünü seveyim ya. Gözünü.
Mükemmel ya, mükemmel ya.
Evet.
Bak. Şimdi motorlarımızın olduğu yere de çevirelim.
Motorlarımız nerede?
Aa, Yıldıray abi sen de otur diyor. <laughs> İyi dedim o Oturayım tamam. Ha, sonra şey dedi ki kamera kaydediyordu dedi, şey yapamadım dedi. Önünü gösterdi. Ulan çekelim mi? Soru mu ya?
Ülkenin en çok bilinen ama en az gidilen ilçelerinden bir tanesindeyiz. Çemişgezek'teyiz nihayet. Hani hep <laughs> biliyoruz da duyuyoruz yani. Ben de içeriği merak ediyorum. Çarşıda ne var? Bakalım Çemişgezek'in nesi meşhur? Çemişgezek'e geldik. Bundan böyle artık her şeyde Çemişgezek'e örnek verebilirim. Çünkü Çemişgezek'i gördüm.
Abi inanılmaz güzel yollardan geldik ama buraya gelirken.
Rota nasıl ama?
Efsane. Herkese de öneririz. Şimdi zaten videoyu izleyenler anlar. Abi bu nasıl bir rota diye. Çemişgezek'teyiz ya. Ve suyumuz bitti. Açız. Güzel siktir et.
Tamam, şimdi buraya giriyoruz. Dur. Dur şuraya abi. Dur, dur, dur. Şuraya dur. Tamam. Evet.
Lokanta var mı burada?